Robot Rob! Robot Rob! Rob! Emma! T K! Orbit! Robot Rob! Robot Rob!
Oh, merhaba çocuklar, tam zamanında. Bugün sürü toplama oynuyoruz. Yeehaw! Sürü toplama ebelemece gibidir. Tek farkı bizler kovboy oluyoruz, Orbit'te boğamız oluyor.
Yakalayalım. Yiha!
Aa!
Hadi.
Aa!
<laughs>
Aa!
Hadi köpecik, seni yakaladım.
Aa!
Köpek mi? Boğa olduğumu sanıyordum.
Evet öylesin Orbit. Bu eski batıdan kalma bir deyim sadece.
Ah, eski batı. Eski batıya gidip bir günlüğüne kovboyluk yapmak harika olmaz mıydı çocuklar?
Ve kız kovboy. Evet efendim.
Hey, baksanıza, galakside bunu yapabileceğimiz bir yer olduğuna eminim. Öyle görünüyor ki bir görevimiz var. Ve bu ne demek? <laughs> Gezegen seçme zamanı.
Gezegen seç. Gezegen seç. Gezegen seç. Gezegen seç. Aa, gezegen seç.
Görev kontrol.
Merhaba çocuklar. Size bugün nasıl yardımcı olabilirim?
Biz bir günlüğüne gerçek kovboylar olabileceğimiz bir yere gitmek istiyoruz.
Bu harika bir görev gibi görünüyor çocuklar. Tamam. Nereye gidebilirsiniz bir bakalım.
Yastık gezegeni mi? Eski batıyı görmek istiyoruz. Uyumak istemiyoruz. <laughs>
Korsan gezegeni mi? Ama biz kovboy olmak istiyoruz. Korsan değil.
Eski batı gezegeni. Kovboyluk yapmak için çok uygun bir gezegen bu.
Evet, eski batı gezegeni. Mükemmel seçim. Geri sayıma hazırlanın.
Acele edin. Herkes istasyonlara, kemerleri bağlayın.
On, dokuz, Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Sonraki durak Eski Batı gezegeni.
Ben hemen bir rodeo ayarlayacağım.
Herkes nerede?
Burası hayalet kasaba gibi görünüyor. Ha, ha, hayal etme. Bu kelime hiç hoşuma gitmedi. Ha.
Hayalet kasaba bir deyim Orbit. Etrafta kimse yok demek. Kasaba boş. Sebebini merak ediyorum.
Belki bu olanları açıklar.
Kimden gelmiş, ne yazıyor?
Kasabayı yöneten şeriften kalan bir not bu. Bir günlüğüne gitmesi gerekiyormuş. O burada yokken işleri yürütmeye gönüllü biri var mı merak etmiş. Onursal şerif gibi yani.
Yani hepimiz bir günlüğüne şerif olabilir miyiz? Tam da bana uygun bir iş bu.
Sen emin misin Emma? Şerif olmak büyük sorumluluk demektir. Kasabayla ilgilenmen gerekiyor ve işlerin yapılmasını sağlamalısın ve...
Tabii ki eminim. Harika bir şerif olacağım. Göreceksiniz.
Şerifinize yol açın. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Aa, kasabada neler yapılması gerektiğini öğrenerek başlayalım. Hmm. Arabayı tamir et. Verandayı süpür. Ahırı temizle. Ve... Oh, boğayı besle.
Boğa mı?
Sanırım kendime bir rodeo buldum.
Aa, üzgünüm Rob. Burada boğaya binmekle ilgili bir şey yazmıyor. Onu beslememiz gerek. Ben o işi hallederken Rob verandayı süpürebilir. T K, tamirat konusunda iyisin. Demirci olup arabayı tamir edebilirsin.
Evet efendim. <laughs>
Ve sen Orbit, ahırları temizleyebilirsin.
<laughs> Hmm, tamam.
Pekala, hadi bakalım harekete geçin. İşim bitince kapıyı kapatmayı unutmamalıyım. Hah, boğanın kasabada koşuşturmasını istemem. Sakin ol koca oğlan. <laughs> Çok mu tatlısın sen ufaklık? Oh. Yanan eğerler adına.
Hey, ne haber demirci? Az önceki gürültü neydi merak ediyorum.
Sanırım arabayı onardım. Tek ihtiyacı olan yeni bir tekerlekmiş. Bu eski aletlerle ben de yenisini yaptım.
Oo, harika. Gezintiye çıkmalıyız.
Peki görevlerimize ne olacak?
Saçmalama. Arabayla gezmek için her zaman vakit vardır ortak. Atla.
Ha? Dur bir dakika. Sanırım eksik olan bir şey var. Arabayı çekecek atlar nerede?
Atlara ihtiyaç yok. Roket botlarımız var Rob. Bizi itsene. De. Arabayı hareket ettirelim ortak.
Ha, tamam. Sıkı tutunun.
Yeehaw! Woo!
Ay!
Huhu! Huhu! Wow! Yolculuk için teşekkür ederim. Şimdi herkes işine dönsün. Merak etmeyin. Arabayı ben bağlarım. Sonuçta şerifiniz benim. Siz ikiniz kasabayı süpürmeyi bitirebilirsiniz.
Peki tamam. Hadi gidelim T K.
Yiha! Yipitititiyo.
Ha?
Hadi hızlan at.
Vay! Bu atları nereden buldun Orbit?
Ahırda. Gezintiye çıkmak için sabırsızlanıyorlardı.
Yani bildiğin gibi şerif olarak işim bu atların çok formda olduğundan emin olmak. Yiha! Hadi ileri!
At mı? Kasabadaki işleri tamamlayacağımızı sanıyordum.
Biliyorsun, önce çalış sonra oyna.
Ha! Kimse şerife ne yapacağını söyleyemez. Tabii yerimi almak istemiyorsanız. Beni duelloya mı davet ediyorsun kovboy?
Evet, galiba ediyorum.
Ah, ah,
Bir,
İki...
üç ve... Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Woohoo! Kağıt taşı yener. Kazandım. Yuhuu! Yippee! Oh, araba. Oh hayır. Onu bağlamayı unuttum.
ah, ah. Ah. İmdat! Ah.
Boğa çitlerin dışında ne yapıyor?
Benim hatam. Kapıyı kapatmayı unuttum. Berbat bir şerifim.
Bence eğlenceyle fazla meşgul oldun Emma. Her şeyin yeri ve zamanı vardır. Ve şimdi kaçma zamanı.
Oh. Hey! Oh. Oh. Ben iyiyim. Saman balyası düşüşümü yavaşlattı.
Bu iyi bir şey. Özür dilerim Orbit. Hepsi benim hatam. Şerif olmak parlak bir rozet takmaktan daha fazlasıymış. Zor bir iş. Ben de pek sorumlu davranmadım. Umarım işleri düzeltmek için geç değildir.
Tabii ki değil. Hem merak etme, yardım edeceğiz, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Phew! Araba bağlandı ve kasabada derlenip toparlandı. Sanırım geriye kalan tek şey Sokulgan'ı yerine götürmek.
Sokulgan mı?
Sokulgan mı?
Boğa. Ona bu ismi vermeyi düşündüm. Çok tatlı bir arkadaş. Gel Sokulgan.
Evet ortak, bence bugün Şerif'in rozetini hak ederek kazandın.
Öyle mi diyorsun? Teşekkür ederim.
Ve hep birlikte bir günlüğüne kovboy olduk. Bence buna kocaman bir görev başarıyla tamamlandı diyebilirim. Yeehaw! Görev kontrol.
Evet Rob, dönmüşsünüz. Peki göreviniz sırasında neler öğrendiniz?
Bugün eski batı gezegenine gittik. Emma bir günlüğüne şerif olmak istediğine karar verdi.
Ama eğlenmekle o kadar meşguldüm ki şerif olarak yapmam gereken işleri ihmal ettim.
İşler kontrolden çıkınca Emma şerif olmanın parlak bir rozet takmaktan daha fazlası olduğunu öğrendi. En önemlisi sorumluluktu.
Çok iyi Rob. Sanırım eve dönme zamanı. Sıkı tutunun. Beş, dört, üç, iki, bir.
Yaşasın!
Hoşça kal eski batı gezegeni.